Selamun aleyküm genco.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam aslan parçası. Neredesin sen? Seni bekledik bir saattir ya.
Görev yapmakla uğraşıyordum kanka. Atın istek hemen geleyim.
Bir dakika o zaman bekleyin abi böyle.
Ne?
Ben bir hemen artı deneyeyim.
Görevler sapla ya.
Şimdi e, sizce neye artı bassam? Bak şimdi dur bakayım. En çok kullandığım silah kar, kar doksan sekiz, onu artı yedi yapmışım.
Sayacı.
Tabanca, tabancayı mı artı yedi yapayım sizce? Yoksa A U G'u mu artı yedi yapayım?
Makinalı.
Avuk.
Makinalı yap ya. Tabanca o kadar şey olmuyor yani. Kullan.
Avuk al avuk.
Yükselte gireyim bakalım. Bir dakika bakalım abi, yükselte bir girdim. Bugün yüzde elli var değil mi? Şimdi dediniz doğru. Neyim eksik? Benim kobaltım eksik. Ne kadar eksik? iki bin kobaltım eksik nereden baksan.
yüzde elli ne demek lan?
iki bin mi? Artı yediyi şu an yüz elli gösteriyor. Varsa senin de yap.
Ni- Normalde kaçtı kanka?
yüzde yirmi beş miydi? yirmi miydi? Neydi herhalde?
Ha, artı şu an mesela başarı ihtimali yüzde elli yazıyor şu an. Sen bastın mı Ahmet la bir şey hiç?
Ben işte şey yaptım ona, başarıcı artırıcı falan kurtardım. Garanti olsun diye materyalimi korktu. Öyle geçirdim ben.
Neyi bastın?
Avuk.
Anasını satayım. Kolbat yok ki. Kolbat olsa basacağım anasını satayım.
Ben de iki, iki bin kobaltım eksikmiş. Şu materyalleri bir açayım bakalım ne çıkacak. Amına beş yüz tane materyal şey açıyorsun. Sıfır kobalt çıkıyor içinden.
Materyallerde üç artı bir gösteriyor. O da herhalde Zula altını alırsan oluyor herhalde.
Bunları bir açalım bakalım ne çıkacak abi.
Vay anasını.
Yok abi, olanların hepsini açtık. Yok bu ne? Destek kasası, kasası, kasası yok. Markete gir. Materyallere gir. Şimdi ne diyor abi burada bize? Mesela beş bin beş yüz materyal bire üç ne? Bir tane alıyorum, üç tane mi veriyor?
Herhalde öyle dört tane oluyor, bilmiyorum ki.
Ha. Mesela ben bundan şundan
Materyaller bire üç dediği bakayım. Herhalde beş tane.
Evet bire üç. bire üç.
o zaman kanka sizce ben bundan mesela şimdi hangisini alsak daha mantıklı? Sizce iki bin yüz yetmiş iki bin liraya olan var. Şu ne kadar? Ot- üç yüz kırk beş bin liraya beş bin beş yüz bunu alayım mı lan? beş bin beş yüz tane diyor.
Yani kaç lira, kaç lira param var ki?
Benim bir milyon param var.
Yok ebesin nikahı. <laughs> Ne yaptın oğlum sen o kadar para?
Bunlar amına koyayım. Harbiden ha.
O sandıklardan çıktı.
Ha, o zaman zaten herhalde hepsi aynı fiyat oluyor ya. Binlik al işte. Olmadı.
Ama yok hangi? Bak şimdi şöyle. E, otuz dört diyor.
Şimdi dur matematiği aşağı
Bak yüzde on bonuslu yazıyor ya bak. yüzde on bonuslu, yüzde on bonuslu yazıyor.
O yüzde on beş bonus diyor bak mesela on bir bin beş yüz materyal diyor, altı yüz doksan bin diyor.
Evet.
Ee,
O mantıklı mı?
Evet. Tabii ki de.
yani bilmiyorum da mantıklı gibi görünüyor on beş dediğine göre.
Hele şunu alak o zaman ya. Satın al. Ama bak şimdi neyde diyor kanka, bir üç olanlar bak altınla alırsan altınla aldıklarında indirim var diyor.
Aynen. T- şeyde yok. Za yok. Şeyde yok. Zula.
Neyse at davet at da gidelim hadi.
Beyler ben za ben za çektim.
Bir, bir hafta bir hafta
Za çektim. Hepsiyle şey alıyorum. Macera destansı kasası alacağım.
o ne lan?
Y- yüz yirmi beş yüz yirmi e, kaçta bu yüz on iki bin beş yüz şeye Za'ya elli altı artı yüz altmış sekiz artı üç ya. Şey za şey alabiliyorsun.
Hmm.
Kasa alabiliyorsun. Ondan da para, zula parası, materyal her bok çıkıyor. Sınırsız silah falan çıkıyor. Şu kumar oynayacağım amına.
Kaç lira para harcayacağım peki?
Şu anda çektim zaten kanka. bin lira gitti. Amına koyayım. Zaten
Ya bin liralık zam mı aldın yani, anlamadım şu an.
evet bin T L'ye zaten yüz yirmi beş bin za alınıyor oğlum. Fazla bir şey alınmıyor ki anasını satayım.
Tamam, para bolluğu böyle bir şey olsa gerek ya.
Yok lan kartta üç bin lira limit vardı. Zaten battı balık yan gider hesabı. <laughs> Nasıl mantık?
Senin za zan, Z P'n falan yok muydu? Niye aldın ki?
Kanka indirim var ya kullanacağım da işte.
Ya indir şey var ya.
Ş- Şans demek.
Mesela elli altı tane alıyorsun, yüz elli yüz altmış sekiz tane daha bedava geliyor amına koyayım. Yani mantıklı aslında.
Aynen. Aynen.
Alıcı alan adam için.
Ha
Biz
Aynen öyle.
kasa.
almadığımız
Aynen.
Ne kasası demiştin?
Bir yüz bin zam daha olsa var ya yüz on beşe üç yüz kırk beş tane daha geliyor.
macera destansı.
Hani bir yüz bin zam daha olsa ama o kadar para yok.
Aynen.
Hani onu daha o kadarını da veremem ama.
He.
Harçlığım kalmayacak yoksa.
Sen şu şeyi alıyorsun değil mi? üç yüz kırk beş artı yüz on on beş onu mu?
Yok.
Hmm.
Yok. elli üç, yüz on beş artı üç yüz
yüz altmış sekiz
elli beşi
kırk beşe param yetmiyor işte. Şeye yetiyor. Ee,
elli beş yüz altmış
elli altı.
elli, elli altı artı yüz altmış sekize yetiyor.
sekiz.
Aa, burada yani neredeyse
Bekle. Aynen. Şimdi hepsini
Daha için, içinden
yani yüz bin zar
biraz bekleyin. Bekleyin bekleyin.
içinden za da çıkabiliyormuş ha.
Aynen Z da çıkabiliyor. İşte o yüzden oynuyorum şu an. X P üç yüz elli metale yirmi beş bin X P.
direkt tek atımlı çıkıyor herhalde bu.
Durun bakayım açıyorum. yirmi beş bin Zula parası.
Hadi bak.
on bin Zula parası.
Bir dakika dur dur. Ş- Şu an kaç S P'm var? Onu bir not falan al da.
yüz doksan bir.
yüz doksan bir iki yüz.
Çıkanlarla yüz doksan bir oldu. Videoda çıkar o zaten. Geri dönük video alacağım ben şimdi. beş yüz materyal. iki yüz materyal. Amına bir za çıksa var ya bir tane daha alsam ne gülerim biliyor musun? Level atladı amına salak.
Onu çıkartmazlar ya. Onu, onu oranı sıfıra indirmişlerdir.
Aynen. Aynen öyle.
Belli olmaz ya.
Bu Mustafa nasıl geçmedi lan? yüzde seksen oranında anasını satayım yani.
yüzde seksen üç oranla geçmedi kanka. Bir haftada silahın süresini uzattı.
Aynen anasını. bin beş yüz materyal çıktı. En azından işte bu materyallerle artı basarım diye aldım sırf. Hani
E tabi canım.
parayla da materyal alırım. Bir de bala götü öyle bir kullandığım silah sınırsız çıksa şans işte.
Aa, Kar, karmar çıksa sınırsız çok iyi olur.
Aynen.
Bana da şöyle bir teklif gelmiş. E, dört yüz liraya güya fiyat. Bunun masraf falan da vardır. E, iki yüz elli adet radyasyon kasası elde edersin. Bir saatte süresi varmış. Bir saat içinde alırsan alıyorum.
Hmm.
Vallahi kütür kütür açıyorum hacı. iki yüz doksan bir bin para oldu. Anasını sen bir tane bir sınırsız şey çıkmadı. Veya da on milyon zula parası diyor. Hiçbirini görmedim. elliden yukarıya görmedim zula parası.
Ya on milyon yazıyor da on milyon imkansız, o sadece göstermelik.
Aynen.
Kanka çıkıyor ya.
Yani bir, bir milyon
Biz ben eskiden çıkıyordu.
Aa yüz bin yüz bin Z P çıktı.
Za çıksın za.
iyi.
Z P
İyi hemen
Aynen. yüz
Z.
el el
bin daha çıksa var ya aldım gel, gel bir tane daha alırım anasını satayım.
Aynen.
Mustafa eksik silah. Gerçi sende de para varmış şimdi. Bir ikimiz de bölüştür diyecektim de.
Var kanka bende. dört dört yüz falan bir para kaldı. Var.
Bende iki yüz falan var.
Şu anda bende dört yüz para oldu. Amına hep
Amına kodumun şey
Paranın
en düşüğü veriyor ya.
ya. Aldık o kadar boşa gitti orospu çocuğu canımı sıktı ya.
yani biraz bir fiyatçılık var onun oyunda ya.
yüzde seksen yediden yani.
<laughs> elli bin X P çıkıyor aman abim. Sikeceğim elli bin X P'sini tövbe tövbe.
Kaç tane kaldı la sandık?
Kanka şu an mı? yüz yetmiş bir tane kaldı anasını satayım.
Devam devam. Çıkar onun için ben eminim ya.
Ben, kanka
O zaman Alihan'dan ben bir M doksan üç R alırım ya. Benim on dokuz saati kalmış. Onun parası çok olur.
yollarım kanka. Yollarım kanka ayıp ediyor.
Hani yeni birisi ayakkabı alır. Siftah açarsın ya.
He, aynen.
<laughs> Onun siftahını da ben açayım hadi bakayım.
Tamam kanki sorun yok. Oğlum onun da param olmasa da yollarım zaten o.
Eyvallah.
O kadar illaki param olur benim.
Vallahi öylesine diyorum. Atmak istiyorsan at tabii canım, ben yok tamam.
<laughs>
Ben de sana sis atayım.
Hı.
Yok kanka aman abi. Sadece yirmi beş bin yirmi beş bin para veriyor ama. Başka bir şey yok. Her şeyin en düşüğünü veriyor ama. bin beş yüz metre
Normal abi ya.
Kanka zaten bir kere patlatır onu. O da şansına denk gelirse kumar gibi düşün.
İşte ben de bu kumara oynamayı için oynadım da. Şey çıksa nasıl söyleyeyim sınırsız bir ikili bomba ne bileyim Kar doksan sekiz A W P. Aa level atladı amına çar yine.
Gönderdim sisini.
Ne sisi lan?
Sis attım sana.
Ne demek onun? Ne yapacağım onu?
Evet, sis gönderdim. yüz tane güle güle kullan.
<laughs> Eyvallah kanka. <laughs> yedi yüz bin.
Ve şey yap ya.
yedi yüz bin para oldu beyler.
Totem.
Kaç?
yedi yüz bin. yedi yüz on bir bin.
Oha ya, ne ara o yedi yüz oldu.
Daha yüz elli tane kasa var değil mi? yüz elli tane vardır.
Bak.
Ama az önce iki, iki yüz iki yüz Z P'm yok demiyor muydun?
yüz kırk kanka. Evet.
Ne ara yedi yüz oldu?
Kanka habere çıkıyor da en düşük zaten on bin çıkıyor kanka. Bir tane yüz bin patladı zaten.
Allah Allah.
O yüzden bu, bu kumar oynamak istedim ben.
En yüksek yüz bin mi çıktı şu an yani?
Evet. on milyon Z P çıktı abi.
Merak ediyorum acaba böyle bir milyon beş milyon falan atıyorum yani.
Yok kanka.
Atıyordur canım, niye atmasın? Vardır içeriği de düşe düşük orandır işte.
Bil-
Aynen.
Bilmiyorum ki abi, bazen işte YouTube YouTuber'lar böyle e, merak ettiğimde açıyorum izliyorum.
Bizde o şans yok.
Yani onlar da belki sahte olabilir. Hani bazen oyun firmasıyla anlaşıyorlar falan filan ya sırf satılsın diye.
yüz yirmi iki kaldı kanka.
Bunlara da güvenemiyorum.
Ya işte tamamen şans ya. Mesela ben şu A K S vardı bir oyunda. A K S'den ben çok para kazanmıştım mesela.
E onu hatırlıyorum oğlum. O zaman şey olduydu. O A K S bu- buga falan girmişti. Herkes de böyle bir Z P atıp duruyordu ya hatırlıyorum onu. Sonra düzelttiler onu.
İşte bir şeyler oluyor.
Ananı satayım, bir level daha atladım beyler. Anasını <laughs> satayım.
Beleş. O zaman sonra aç ya. Biz devam edelim şeye. Oyuna. Müsaitlik oyununa.
Yok ya, açsın adam hepsini, niye sana?
Açalım kanka ya. Açalım eğer şeyse hani etkinlik süresi.
O zaman Discord'dan şey yap o zaman. Discord'dan bir şey yap.
Yayın aç da izleyek amına.
Ha tamam.
He, bak bari zaten.
Tamam doğru diyorsunuz. Bekleyin öncüler.
Biz de bir heyecanlanak bari, böyle boş boş ekrana bakayım amına.
Tamam kankam.
Keşke ben de artıyı basarken açsaydım, belki geçerdi ama.
Görüyor musunuz şu an?
O, o- aynen şu an görüyorum.
yüz on tane var. Tamam.
elli bin. Şeye girsene, Almanya sunucusuna girsene.
Ne oldu lan?
Almanya dedim dondu. Dur dur.
O değiştir oğlum.
Almanya sunucusunu da açma aynen. En aşağıdaydı.
Almanya sunucusu.
Ha, bir tık üstlerde bir, bir iki ha orada. Aşağı aşağı. yirmi dokuzun altında. otuzun üstünde.
yirmi, yirmi dokuz mu?
Kanka altta görmüyor musun amına koyayım?
yirmi dokuz.
Yo vallahi yirmi. Ha tamam sorry.
Ha orada işte.
Aa, bak birikenler.
Bir sürü materyal.
Hadi bakayım yardır.
on bin.
Büyük kumar aga.
Yine bir sürü bir şey çıkıyor oğlum. bin beş yüz çıktı.
Aynen. elli bin.
Demin.
sekiz yüz bin oldu para.
Az az, onun iki milyon olması lazım en az.
Aynen. Şu bir, bir kere patlasın yetiyor nasıl satayım. Yani za da istemiyorum. Yani şu patlasa yetiyor. Bir de yüz bin za. Son kutuda yüz bin za <laughs> çıkıyormuş kanka. Bir daha çekmezsem şerefsizim. Direkt bir daha alırım.
E tabii canım.
Mustafa sen bir sonucu söyle orada açak. Peki işe yarıyor mu bilmiyorum da.
Şanstır. yirmi yedide aç kanka Antep elli bin çıktılar şey.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Eskiden böyle yapardık, hatırlıyorsun değil mi kanki?
Hı.
He.
İyi.
beş yüz.
Materyal iyidir oğlum. Metal.
Mesela on tane burada aç. on tane sen istedin bir tane.
Tamam.
on tane öyle öyle.
Aynen.
Tamam. seksene kadar buradayım.
Kaç?
Oğlum X P verme anasını. üç dört level atladım herhalde hacı. Ha, elli bin
elli bin güzel.
Olabilir.
E, en düşük Z P'leri atıyorlar ya, garip.
bile para değil ki hacı ya. Evet, evet.
Tamam. Tamam, bir daha açma. Dur, çok dur, dur, bu kadar yeter. Ee, nerede aç?
Söyleyin.
Ee, on yedi.
on yedi.
on yedi. yedileri severim.
sekizi de burada indiriyorum hacı.
Aynen.
Tamam. En yüksek yirmi çıktı. elli bin X P. X P'ler niye var? Çok saçma ya.
Allah hiç sormayın ya.
Olmaması gerekiyor. Hep X P çıktı. Tamam. Mustafa sen söyle söyle.
Söyleyin agalarım.
Sen kendin aç mesela yani istediğin bir yer.
Oğlum ben nerede açayım? Pro adamım ben sonuç olarak yani. Anlatabiliyor muyum? dokuzu da burada açıyorum hacı.
Hadi bak.
on bin çıktı en büyük. Hep materyal ağırlıklı veriyor ya. Ne yazdı?
Materyale de ben kabulüm. X P vermesin de materyal... Aman.
Kaç kaldı?
Bakacağım hacı şimdi. Ver hadi ver ver ver. Çok konuşma.
F N F al. Çok lazımdı.
Aynen. doksan level oldum. altmış kaldı hacı söyleyin.
Tamam şimdi bir oyun bir oyun şey girelim abi Reko.
Ee,
altmışta bir Reko'dan sonra dene. Totem olsun hadi.
Öyle mi diyor? Tamam.
Tabii tabii bir totem yap bakalım.
Bekle o zaman. Videonun kaydını alayım hacı. Tamam. Bok yoluna gitmesin ha.
Mustafa iyi bağladın ha.
Hadi yine iyisin ha. Kandırdım beni ha.
Yok la gerçekten totem olsun diye.
Ya,
Yoksa oyunun alakası yok yani.
Siz izlemeden hiç yapamam.
tabancayı da gönder abi, başlayalım hadi.
Ha tabanca ne göndereceğim kanka söyle.
M doksan üç R var ya, bunu
Silahlar.
atayım davet bu arada.
Tabanca.
Bana bir şey lazım değil.
Atomik. Değil mi kanka?
Aynen. Düğünden başlayak havaleden.
Öyle abi öyle ne düğün amına koyayım. Düğünü sik. Dün bizi siktiler düğünde.
Yine hayırdır.
otuz binlik yolladım hacı.
Eyvallah geldi. Ne düğünü lan Amsa?
Dün düğünde öldürdüler ya son oyun amına koyayım bizi.
Dün gece.
Hayırdır, kimin düğünü vardı?
Oğlum ya oyunda dün gece oyunda öldürmediler mi bizi Ahmet ya?
Ha, ha. Ha dün o dün ben ne bileyim şey sandım.
Kimin düğünü olabilir ama? Ne diyor? Tüm parti üyeleri hazır vermemiştir diyor. Ben verdim.
İptal et.
Dur ben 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 dur.
Alihan verdim.
Oğlum şu anda açıyorum, hep materyal veriyor.
Açma oğlum açma.
Tamam dur, sonra açtım.
Bir de şey Mustafa, dün işte sen yokken biz girdik, adamlar böyle karakter güçlendirmesi falan yapılıyormuş. Ee, orada hızlı koşma ne bileyim az hasar alma gibi şeyler var getirmişler oyuna. Haberim var mıydı ondan?
Yo nereden? Çamaşırdan bakmadım. Adamlar köpek gibi oyun oynuyor.
Ne yapıyoruz? Devam mı ediyoruz? Açayım mı?
Aç aç aç. Yayın ver.
Bekle hemen ayarlıyorum. Gö- geldi mi?
Geldi.
Hadi çıkacaksan çık sen de ya.
Maksimum elli bin Z P mi çıktı şimdi?
Hmm, yüz bin.
yüz bin.
yüz bin.
Tek yüz bini gördüm. Değiştireyim mi o da? Bir bok çıkmıyor burada.
Değiştir.
on bir.
on bir.
İçimden geldi.
Tamam hocam.
Benim içine de hiç güvenmiyorum ben de neyse.
Tamam. İçine sıçayım kardeşim. yirmi beş on bir.
X P çıkıp duruyor.
<laughs> Kardeşim senin için sende kalsın, ben çıkıyorum. <laughs> kırk iki.
kırk iki aç o zaman.
kırk kim var amına?
kırk, kırk iki <laughs> yok.
Dalga mı geçiyorum ben de?
Oğlum
Söyle.
Bir aç bir bir bir.
kal
bir.
Bir amına.
kaldırmışlar sunucuları.
En iyisi birdir her zaman.
Yani.
Oy nice.
Ay X P'sine de. Yeni yer söyleyin aga. Battık, battık. Memur bey battık. Yeni yer söyleyin. Oy.
En iyisi her zaman klan klan haritasıdır.
bin beş yüz.
Klan şeyine gir abi.
iki bin.
Ha, klan alman lazım. Klan yok ki.
Klan davet atan hacı.
He.
Klana herhalde Mustafa'nın alması lazım. Benim yetkim yok.
Bak kim kanka bir dakika bakayım bir dakika.
Ya da davet mi atman gerekiyor bilmiyorum ki.
Klana davet et dedim.
Aha.
Klana gel abi.
Geliyorum hacı.
Klana gel, klana gir. Oradan da bin, bir milyonunu çıkart işine bak.
Tamam tamam, oradan bir daha ekmene gerek yok.
Hmm.
Gir abi şimdi klan bire bas.
Hı. Yapıştır şimdi burada. otuzun hepsini burada aç amına koyayım.
Tamam.
Ya çıkacak ya çıkacak.
Bir bok çıkacağına da benzemiyor da. Olan benim parayı olduğu gibime geliyor.
Ya para tuzağı resmen ya. Oraya on milyon zulas parası yazıp böyle maksimum yüz vermesi.
Aynen. Aynen. Bir tane, sadece bir tane yüz bin gördük agalar. Başka yok yani.
Ya klasik Zula işte kanka ya.
Aynen.
Zorlu materyal çıkıyor öyle bir şey çıkmıyor ki. Aslında bin çıkıyor bazen.
Ya bari şöyle bin bin çıksa kabulüm yine bak. beş bin metal diyor.
Yani
Ben iki buçuğu da bir kere gördüm. La patla da hadi patla, bir şey patla, gözünü sevdiğimin evladı.
Tweet Bonanza'da yüz yüz x bin x bekliyor gibiyiz amına.
Aynen öyle acı. Batıyoruz. Batıyoruz.
Bin iyi.
Hadi.
Gene burada iyi çıktı ya.
Klan ikiyi deneyelim biraz da.
Destansı yaş bari ya. Farklı bir şey olsun.
Bu ne?
Bir tane var. Ne üç tane ne geziyordu?
O üç tane kaldı ya. Ana kasa bitmiş ya la hacı.
Kasa bitmiş amına koyayım.
Destek kasası mı açıyordu?
Yo.
Destek kasasını niye açıyorsun amına?
Bunu da totem olsun diye son düz yirmi yapana kadar açıyorum da hacı.
He.
Kasa bitmiş hacılar. Geçmiş olsun.
Ben sandım az önce yirmi tane var sandım.
Batıyoruz. Hadi. Hadi. Az tıkladım anasını satayım.
Son kasa.
yüz bin X P.
Ananı sikeyim.
Götüme sokayım. Tövbe tövbe ya.
<laughs> Tamam ama çıkıyor. Demek ki şey ya tam sona beklemiş gibi.
Vay arkadaş ya.
Ondan satayım. Ha, bak bir tane sadece iki bin beş yüz. Bir tanecik. Ama ne?
Binden on üç tane çıkmış ama bak. Tabi onların oranları nasıl bilmiyorum da.
Kobalt, kobalt çok eksik. Kobalt olması lazım.
Aynen.
Hangi silah artı basacaksın ki sen?
Bilmiyorum ki. Şeye yeni silah basacağım. Artı altı da o. Artı yedi deneyeceğim ha.
Yeni silah ne ya?
M R S M S M R M R bilmem bir şey var ya.
Ee,
Tam ne olduğunu çözemedim. Biraz nah basarım gibime geliyor da dayılısı.
ama onu da dene girek sonra maç.
Aynen.
Kobalt birikmeyecek gibi görünüyor yani.
Aynen.
E, nereden baksan bin beş yüz bin altı yüz kobalt istese. Milimi milimine değer.
bin dokuz yüz mi ne istiyor hacı? bin dokuz yüz mi ne istiyor hacı?
Sanki böyle milimi milimine kurtaracak gibi yani.
Hiç sanmıyorum hacı. Büyüklerin hepsi gitti. Bunlar hep küçük.
Tamam da bunlardan ama kobalt çok çıkıyor bak.
Ha. bir milyon para var kanka. Eksik kalırsa da kasa alırız.
Gerek yo, bence olur ya. Çünkü bu küçüklerde kobalt çok çıkıyor kanka. Ben az önce hata yaptım.
Hala on bir on bir çıkıyor lan. beş altı çıkıyor.
Aynen.
Büyükten daha çok çıkıyor valla.
Bunun bunda evet evet bunda böyle bir şey vardı. Ben hata yaptım ya. Eskiden mesela titanyum için küçük alıyorduk.
He.
Kobalt için küçük alıyorduk. Demirle krom eksikse büyük alıyorduk.
Doğru. Doğru.
Ha, oranlar ona göre dağıttığı için değil mi?
Aynen aynen. Gittik salak gibi amına koyayım. Dünya parasını verdik. O da geçmedi. Geçse içim yanmaz.
Niye yüze kadar çıktı?
Bundan, bu, bu kaçtı bundan da çıkar ya. bin sekiz yüz de zaten oluyor bence.
bin dokuz yüz mü ne diye hatırlıyorum kanka.
Oha ya o kadar çok mu istiyor?
bin dokuz yüz de olabilir evet.
Yeni silah yacı. Basması da çok zor, şeyi de çok zor.
Hepsi kanka hepsi şey yok ya. Benim Avgo'da bin dokuz yüz bin dokuz yüz seksen tane istedi Avgo az önce.
Yetmedi herhalde. Bakalım hacı. Neredeydi lan? Aha. bin dokuz yüz seksen gördün mü? Ne bok yiyecek?
Hmm. Tam tam iki tam iki yüz tane eksik. Ben az önce şeyden aldım. Bak girsene bir paz market.
Bende bu var. Bende bu var.
O ne ya?
Bak şimdi.
Eksi yüz.
İzle.
O ne?
<laughs> Aa, sıfır.
O ne abi öyle bir şey mi var la?
Evet.
Yeni görüyorum. Bir, ilk defa gördüm bu.
<laughs> Sıfıra basabiliyorum şu an. <laughs>
O bende niye yok amına koyayım?
Mustafa böyle bir şey var mıydı oğlum lan?
Ya yeni gelmiştir herhalde. Ben de öyle bir daha yeni gördüm onu.
Ben yine de garanti edeyim, bu ikinci hakkım olarak kalsın aga. Yanarsa ziyan olmasın. Dur azıcık kasa alayım. Market. Kasa kasa.
Dur bekle. Aynı kasadan alacağım bekle dur sana söyleyeyim.
Materyal alacağım hacı.
Kasa değil ya. Materyale gel bir.
Heh. Hangisini alayım hacı?
Ee,
Bundan mı alayım?
kanka şimdi dur.
yüz olmadı bir dene yani. Hepsinden bir tane al.
Ee, bir tane bir tane şeyden al. Yüzlüden al bir tane. Bir tane de beş yüzden al kanka. Bir oranla bakalım. Mesela aç bunu.
İki.
Yüzlüde iki tane çıktı.
İki tane.
Beş. Bunu al kanka. Bunda dokuz tane çıktı. Dur bakayım kapat bir.
On beş kat.
beş katı çıkıyor değil mi? Para olarak kaç katı?
Aynen.
yedi olsa yedi kere beş otuz beş.
Normalde
Bu ikisinde aynı çıktı. Bence beş yüzlükten al kanka. Kaç tane al biliyor musun? beş yüzlükten on tane al.
bunun sayısını artırma özelliği niye yok la böyle tek tek alınır mı?
Hiç sorma la. Bir tane de şundan alacağım hacı.
O zaman yapıştır gelsin. Aç şimdi olmuştur. Dene be.
O gereksinim azaltıcı nereden geldi sana?
Şey, bende Zula Pas var ya hacı.
sekiz, on, yirmi sekiz.
He.
kırk iki verdi lan. Yine yetmiyor.
bin dokuz yüz olmadı.
Az az verdi kanka kırk iki.
seksen.
Bak öbüründe her birinde on tane çıkıyor. Tıkla bir markete. Bak beş yüzlüden be- bak beş yüzlüden her birinden on tane çıkıyor. Ee, kaç tane alabiliyorsun? otuz dört yüz yetmiş iki olması için kaçta? beş tane. beş tane alsa yüz elli, altı tane alıyorsun. altı kere on elli altmış tane çıkıyor kanka. beş yüz daha mantıklı.
Öyle mi?
Hı hı.
Aman bir milyon parayı da burada yiyeceğiz amına.
beş yüzlüden altmış tane, beş yüz taneden altmış tane kobalt alıyorsun. Ee, diğerinden aldığın kobalt kanka kırk iki falan. Ortalama elli, on, on kobalt fazla alıyorsun be şeyden bundan.
Niye mi hacı? Yeter mi? Daha alayım mı?
Yeter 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 yeter.
Para bitti amına. bir milyon paradan nereye düştük ya?
Çok aldı. Oğlum destek.
Ananı yanlış şey açtım. Oo iyi iyi iyi, olsun olsun olsun.
<chuckles>
Güzeldi güzeldi. üç gün üç gün iyidir iyidir.
Bak sekiz, on beş, yirmi iki, otuz bir, kırk bir.
yedi yedi dokuz on bir. Hayır lan bu daha iyi oğlum ya.
Bak daha fazla oldu.
Yetti mi? Amanım yine yetmedi.
Açıyor.
Yetmedi hacı.
Ananı bir, bir, iki tane daha alman lazım.
seksen olmaz. Bundan daha kanka.
He. Hatta belki şanssızız.
Direkt açıyorum hacı. sekiz verdi.
Açarak git ya belki gelir.
on bir verdi.
on sekiz verdi. Amanın bir tane eksik. <chuckles> Ananı sikeyim, iki tane eksik.
Yüzlük al, yüzlük al. Yüzlük al onu almana boş harcama.
Onu alma. Gelme aynen. Ha bundan al. Bir tane de zaten çıkar. Üç tane çıksa.
Ver çıkmadı.
Üç çıkmadı.
Nasıl ya?
Ahmet senin.
Doğan çıkıyordu.
<laughs> Çıkmadı.
Bak
<chuckles>
<laughs> Almıyorum amına koyayım, battı balık.
nasıl iş la? Allah,
Onu <laughs>
Oo on üç tane çıktı bu sefer de.
amına ağlayacağım.
saçmalık ya. Direkt silahtan gitseydin ya lan, niye tek tek arıyorsun?
Oğlum şu bir tane materyal istemeyen de bize açık verseydi iyi olurmuş.
Zula pastan almış almış
Basıyorum acılar.
Hadi.
herhalde.
Bak az önce ben böyleydi kanka.
yüzde on üç de aldı ya. Bizde yüzde on üç de aldı. Ama yüzde on üç müydü? yüzde otuz müydü?
on beş. on beşi de al.
Z P aynen on beş de aldı.
Geri gel, geri gel. Ha bunu satın al kanka, satın al'a tıkla.
Z P satın aldık. Z P'li ya bu.
on bir, on bir, on bir kanka niye beş tane alıyorsun?
Lazım olur.
La yok oğlum yok. Ne lazım olacak ama.
Burada enflasyon yoktur ya.
Heh, seç de.
Dursun.
Tamam mı?
doksan birde de geçmiyorsa artık.
Aa Ahmet ben az önce şeyi seçmedim. on beş seçmedim. Ben seksen üç oranla bastım. doksan bir
Abi sö-
Buna da basayım mı?
oranla basmadım ama.
Buna da basayım mı?
onu tamam dediğim mi on beş seç, eğer elinde varsa elliyi
Bas ona da bas. Evet evet bunu da kullan.
Haydi bismillah agalar.
de seç falan.
Kanka ben sadece elliyi bastım, on beşi basmadım. Salak
Ah bu abi.
Bismillah agalar.
gibi neyse.
Basıyorum.
Bas bas yüzde dokuz da yakmaz kanka ya. Benimki on üçte yaktı da.
Hmm, güzel.
Evet.
Şimdi bir tane de şey bas.
Ne basayım?
Materyal istemeyenle bir silahını bas. yüzde elli oran veriyorken onu da dene kanka.
Ne basayım? Hmm, bin iki yüz.
Mesela ş- e, neyi?
Şöyle o ağır bir şey de basayım değil mi? Çok isteyen, hani kolbatı çok isteyen bir şeye basayım.
Tabii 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 tabii.
Ne var bende öyle şey? Oğlum bende
Bir daha o kadar kobaltı bulamam amına.
yok ki öyle bir şey şu an.
Vardır ya öyle bir gez.
Basayım.
Ya kullandığın silahları harca ya. Boş ver, niye harcıyorsun? Bak mesela bunun artıya da basmanın bir anlamı yok.
Aynen şey ustura artı yedi zaten acaba. Ben sadece şu yeni silah ya. Aha M dört. Ne diyorsunuz?
Ya kullanıyorsan bas abi.
Bu basılır evet.
Bu ne
Baya.
Bas bas. Buna bir bir ara bir ara şey getirir kanka.
zırh delme veriyormuş.
Nerf falan getirirler, bunu kullanırsın. En mantıklı basabileceğin şu an bu.
Aynen. Niye ziyan olsun ki dediğin gibi.
Aynen. yüzde seksen üç ihtimal.
yüzde on beşi de.
Bir tane daha on beşlik al.
O on, on üç, on beş lan.
Hadi bismillah.
doksan bir hadi. Bu da geçerse mis gibi olur senin için. Çok iyi.
Nice.
Çok iyi.
Başka kalmadı mı? O şeyin bir daha baksana. Sıfır materyal isteyen.
Ne? Yok kanka. Başka yok benim bildiğim kadarıyla. Yok.
Zula pastaymış ya o Mustafa.
Aynen kanka.
Hele sat, satın al de kanka hele ona.
Nasıl şeyse.
O mu? Onu satın alabileceğini sanmıyorum hacı. Deneyelim.
Evet, altında yazıyor sanki.
M dört çıktı ama. Tamam bir bakayım kanka. Neredeydi o? Yükseltme. Yok bak daha gözükmüyor.
Gitmiş.
Demin bende var diyeyim gözüktü.
Az önce ha, az önce görünüyordu.
Bak şu an gözükmüyor. Ay, çünkü kullandıydım ya o hani hiç çıkmadan kullandım ya ondan.
Hmm.
Kanka yeter ya. Bir abi Mehmetçik Prom kaldı işte. Boram kaldı. Hani bunlar da gıldırgıcık şeyler. Şu anda bak silahlara gelsek. Bak artı yedi, artı altı, artı altı, ar, hani bak fantazi bunlar. Artı yedi A U'm var Taarruz. A P'm var Sinip. Ee, artı yedi R S işte abi bu kanka yeni silah bu. Bu artı yedi oldu.
Hmm.
Sinip bir daha var. Ee, sonracıma. M dört artı yedi oldu. Sonra yine bak ne var? M P T'm de artı yedi benim. Ta- tabancalarda bak hem bu artı yedi hem Deagle artı yedi, bu da artı altı.
Gayet iyi ya, gayet mantıklı.
Bunu da basarım ben zaten bir ikinci. Acelem yok bunu. Bıçakta işte usturam var. O da bitmiş ama. Neyse bu artı altı idare ediyorum şu anda. Boşuna şey yapmaya gerek yok.
Hadi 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 davet at. Hadi, güzel oldu hadi. İyi.
Dur kaydı alıyorum. Hop.